Kadın, gözleri önünde beliren manzara karşısında heyecanını güçlükle dizginler. Lideri Jim sonunda ona savaşa katılma izni verir. Karşısında arenanın ortasında duran adam Jack vardır. Kadın saldırmak yerine savaş alanının üzerinde sessizce süzülerek rakibini izlemeye başlar. Jack uzun süre bekler. Bekledikçe tedirginliği gittikçe artar. Kadın onun uçamaz olduğunu anlayınca heyecanı daha da artar. Jack henüz tepki veremeden kadın sinsice arkasına geçer ve baş döndürücü bir hızla çevresinde dolanarak kaos yaratmaya başlar. Ancak Jack çevik hareketleriyle üstünlüğü ele geçirir. Hemen silahını çağırır. Hızla dönen uçan bir disk. Diski geri çağırır, şapkaya dönüştürür ve başına geçirir. Bu durumu gören Jim bizzat müdahale etmeye karar verir. Elini uzatarak Jack'i boğazından kavrar ve nihai büyüsünü salıverir. Jack'in yaşam enerjisini çekip alarak geriye yalnızca kupkuru bir ceset bırakır. Jim bu zaferin kendisine dünyayı sonsuza dek fethetme gücü vereceğine inanır. Fakat büyük bir sürprizle karşılaşır. Adamlarıyla tapınağa vardığında Jack'in lideri aniden ortaya çıkar.